Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz ama ne çekeceğimi ben de bilmiyorum. Ben yapı videosu çekelim, yapılar yapacağım. Yeni dünya oluşturacağım ama onun için. Düz dünya olacak. Sizlerle işte değişik yapılar yapacağız. Ee, şimdi şuradan düz yapıyoruz. Oluştur dedik. Evet, hadi açılsın artık. Değişik şeyler yapacağım işte. Böyle heykeller. Allah! Gizli sandıklar açık kalmış. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arada sırada hatta bayağı reklam çıkacak. Yani. Çünkü Mobizen biraz reklamlı. Bunu bilmeyen de yoktur yani. Ama vardır işte. Nasıl desem. Şuradan alacağım, bunları ekeceğim. Bugün saçma şeyler yapacağız işte. Rastgele bir şey. Şu dursun şöyle. Sanki hayatta kalmadaymışız gibi. Her şeyi sömüreceğim. Tamam. Ya yeter ya. Dediğim gibi. Uf ya. Ne? Hadi reklam çıkıyor. Reklam da değil. Neyse. Şu an size ihtiyacım yok. Tamam. Yiyecekleri bir götürüyorum ama patates kalsın, patates. Patates geri geri. Ha. Odunlarımızı yapıyoruz. Odun rengi fark etmez, zaten envanterden alabiliyoruz. Yeter artık, yeter. İnterneti kapadım artık. Hala reklam çıkıyor. Evet. Şimdi yapıyorum. Bu bir kale olacak. Şöyle, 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 şöyle. Bu benim hayatımda yaptığım ilk, ilk kötü kale olacak. Çünkü ben bir tane şöyle bu tuzağında devasa iki yüz otuza iki yüz otuz bir şey yaptım, kale yaptım. Çok güzel oldu ama evet, telefon gitti. Evet, telefon düştü arabadan. Tüm emeklerim gitti, yenisini aldık telefonu. Ama bir daha da yapamam çünkü bayağı uğraşmıştım yani. Çok seviyordum ama arkadaşlar çok güzeldi. Görseniz var ya, ağzınız açık kalırdı. Kanalizasyon bile yapmıştım ya. Bir de modsuz yapmıştım kendim. O zaman tabii küçüktüm. Kod yazmayı bilmiyordum şu baltayla. İşte.
O yüzden kendi ellerimle yaptım. İki yıldır uğraşıyordum onun için. Olmadı yani, gitti. Bu arada iki yüz otuzdan daha da fazla olabilir. Çünkü iki yüzlerdeydi. Ben saydım yaparken ama şu anda hatırlamıyorum. Burası kale be. Kır şuraları. Tamam, tamam. Şöyle, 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 şöyle. Ya ben niye buralara bile koyuyorum ya? Ya yeter yeter. Ya aşağıları koymadan yukarıya geçtim. Burası açılıyor. Bakayım burada açılıyor. Burada açılıyor. Şurada değil galiba. Yok, burayı da daha yeni yaptık. O zaman devam. Aa. Ya yeter. Tüm reklamlardan. Ha bu arada ya yeter yeter. Ya be. Gördünüz zaten ara sıra video açıldı kendiliğinden. Kendi açıldı bu arada. Ben hiçbir şey yapmadım orada. Ne oluyor? O biraz bug'a giriyor lan telefon. Neyse. Şöyle. Kulelerin rengini değişik yapacağım. Şunlardan olsun kule. Komple bu ama. Ama her yere bundan olmayacak. Bir kısım farklı olacak. Kırmızı yapacağım bir kısım. Şuralar mesela kırmızı olacak. Böyle böyle. Bu buralar olmayacak. Ya da olsun ya. Tam şöyle. Böyle böyle yükselecek buralarda. O zaman ben hemen yapıp geliyorum. Allah. Taş kılıç. Taş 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 kılıç. Taş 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 kılıç. Taş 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 kılıç. Taş. Taş kılıç. Ve ne taş kılıç söyledim. Taş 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 kılıç. Merdiven.
Ve kapı. Kapı. Şöyle koyu bir kapı olsa. <laughs> Ya artık yanlış oyuna giriyorum ya. O kadar reklam çıkıyor. Az önce blok koyma oyunu girdim yanlış. Niye böyle açtım? Şöyle açılmıyor. Ya şöyle koysak bir şey olmaz değil mi ya? Ya ya bu ne? Tamam tamam ben memnunum sana. Tamam özür dilerim hadi hadi. Hadi özür dilerim tamam. Heh. Güzel bu. Tam kafamı vurdu. Şöyle arkadaşlar da a, ya. Heh. Ya yeter. Arkadaşlar size söyleyeyim, interneti kapadım. İnterneti kapayınca daha çok geliyor gibi geliyor değil mi size? Ama aslında öyle değil. Daha yavaş geliyor. Ama öyle görünüyor. Öyle hissediliyor yani. Ben de anlamadım gitti ya. Slime'ları ben çok seviyorum ya. Balçık. Slime şeyleri var ya, slime canavarları. Ne diyeyim, canavar değil de aslında mob işte. Hadi koy koy. Bir de. Koy. Bir. Ya ben nasıl buraya koydum ya? Yok artık. Heh, inadına koymuyor. Şu ortada bir iskele güzel olur. Bir saniye. Heh. Iskale. Sen değil, sen değil ıskale. Ya demire mi tık? Şuna mı tıklayacağım? Ya. Hadi hadi. Ne oldu? Şimdi şunları bırakmamam lazım. Kapıyı da aslında ne? Ha, kapı. Ha bu arada ben fidanları niye oradan aldım diye sormayın. Ekeceğim ben onları, büyüteceğim. Ya!
Ana video devam ediyormuş. Daha yeni fark ediyorum. Aa, neyse şuradan yaparım ben de. Bu arada yorumlara da yazın. E, ne yapmamı istiyorsanız. Yani ne videosu çekeyim benim aklıma gelmiyor da. Size soruyorum o yüzden. Bu arada bu çok kötü oldu ya. Boşuna boşa koydum şu merdivenleri. Çünkü yoksa adamın basacak yeri kalmıyor. Bir, bir iskelet her şeyi. Bekliyorum yorumlarınızı. Siz bana söyleyin, ben yazayım. Aklıma da gelmiyor ne ya. Bir video çekeyim yani. Ha, artık her yerde gezebiliyor. Hem iskele olduğu için hem iskele olduğu için iskeleye de dur dur dur. Hem iskele hem iskele olduğu için iskelenin de üzerinde gidebiliyoruz. Neyse şimdi tahta merdivenleri alacağız, alacağız şey yapacağız işte. Konuştuk. Yalnız ben fidanları ektim. Şu anda onlarla işimiz yok. Yani onlar büyüyecek. Bize kalan tek şey beklemek olacak yani. Şöyle. Kusura bakmayın orada bir oldu. Neyse. Şimdi onu bunu demeden. Hayır ya yeter. Ya ben niye internet açtım ki şimdi daha çok reklam çıkacak. Kapa kapa kapa. Tamam. Şimdi daha iyi oldu.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır konuşmuyorum. Sonra bir tane surumuzu ördük. Bu arada buraya ok şeyleri de koyacağım daha. Ya nasıl ölmüyor? Neyse. Ben şimdi yatak alayım. Şunu yine özel yerime koyayım. Ha, bu arada gerekli şeyleri de alayım. Ee, merdivene ihtiyacımız yok, onu kullanmayacağız zaten. Şimdi sandık bir tane yeter. Aa ya yeter. Bak bari reklam çıksın da o reklam çıkmasın arkadaşlar. Siz biliyorsunuz bir tane reklam var. Şu ok tuşuna bastığımda direkt kapanıyor ekran. O reklamdan istiyorum. Turuncu yatak. Aslında moru da çok seviyorum. Mor. Eskiden en sevdiğim renk mordu ama artık turuncu yatak. Yani turuncu yatak turuncu işte. Hadi hadi ya. Bari sen çık. Arkadaşlar bu video galiba biraz kısa olacak. Çünkü bayağı reklam çıkıyor. Sonra şeyi bile seçemiyorum artık. Önce yere baktığımda seçebiliyorum. Yatak çok uzaktaymış. Mış mış mış. Ya yataktan bir çık. Ha, bu arada sandık koymayacağız. Ya. Ya.
Sandık kalsın şimdi. Ya bak. Bir daha çıkmasın ya, neymiş be? Allah Allah. Bu ne? Sandığın içinde şey oldum. Şimdi ok ve yay alacağım. Ya sen niye yine buraya? Mızrak alayım, mızrak güzeldir. Şunu alacağım. Yanlışlıkla tıkladım ama almaya karar verdim. Almadım yani. Ya bu kask yeter bana. Ama kask, ya ben kaskı sevmiyorum. Hem bu düz yerde su yok. Ve kaskı taktığımda bakın karakterime ne oluyor. Kafası küçülüyor adamın. Çıkarıyorum, kaskı güzel. Taktığımda kafası küçülüyor adamın. Ve aslında soru işareti de görünmüyor. Bunu sevmiyorum arkadaşlar. Netherite takalım. Aynısı. Biraz daha fazla görünüyor, o kadar. Şimdi elmas takalım. Daha iyi yani. Deri taksak en iyisi deri bence. Yok, zincir çok güzel abi. Sadece kafa küçülüyor. En iyisi yok. Bunu takalım en iyisi. Tamam, vazgeçtim şöyle. Ha bu arada glitch. Taş glitch. Baltam var. Taş glitch diyorum. Netherite glitch. Ve önemli. Olmaz olmazımız işte şey, anladınız siz. Söyleyemedim adını. Ha işte kalkan. Dürbün ve ya bak. Ve son olarak büyü masası ve örs. İki. Geri tepme şimdi. Geri. Ya bu benim favorim ya, geri tepme. Hayır. Neyse bir saniye be. O kadar dedim ama ben de anlamadım. Yeter. Tam on sekiz dakikada durdurdum. Ama artık durdurmadım. Ne? Keskinlik. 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 E, aynı. Ben eskiden bunları bilmiyordum, yazıları. Ben direkt şey sanıyordum. Birinci en güçsüz, ikinci en güçsüz, üçüncü en güçsüz. Ay. Birinci en güçsüz, ikinci orta, üçüncü en güçsüz sanıyorum ben. Yine üçüncüyü basacağım artık. Ama sesi çok korkutucu durmuyor ya. Vuuu diye ses geliyor. Bak bu en iyisi. Dan. Çok seviyorum ben bunu.
Tık tak tık tık. Niye ben video çıkınca? Ay reklam işte. Videoyu durduruyorum ki. Aa, ağaçlarım büyümüş. Bu büyümemiş. Bu da hadi bu büyüsün be. Ya ben seni ilk ektim ya. Bu benim ilk ektiğim arkadaş. Kafanıza örs düşse ne yaparsınız? Uh. Ana örsten kurtuldum. Örsten kurtulma yolu. Niye koyamıyorum? Hop. Ah kurtulamadım be. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Hop. Aa, ne oluyor, sıkıştım. Hayır, duvarın içine girdim. Ne oldu, duvarın içine girdim arkadaşlar. Örsten kurtulayım derken yanlış yere ışınlandım ya. Duvarın içine girdim. İyi ki de merdiven koymamışım, yoksa duvar giderdi. Hii, sandığı açmak var bir de. Aa, hayır, san, hayır. Sandığı açarsam kesin reklam. Kapat yani. Demek istedim. Allah. Neredeymiş? Bak. Oh be. Oh be gah. Oh be gah. Ya onu da mı yapacağım ya? Dur bir dur ya. Ya ben niye videoyu durduruyorum abi? Yap, yap, yap işte. yirmi yirmi. Buraya koymuş. Sonra arkadaşlar ya bu ne ya? Ürs. Dur ürs. Ürs ne? Arkadaşlar yeni bir şey keşfettim. Ürs yazıyor burada. Burada ürs yazıyor. Sen de bir şurada kal be. Orada değil, burada. Ha. Aşağı iyi. Aşağı iyi. Şunu tıkla şöyle. Ha. Madem iyi ki bitti ilk şeyimiz. Niye bunu yapmıyoruz? Kafa yorma. Hay Allah. Keçi boynuzu kafa yorma. Aa, hayır ya, çaldım yanlışlıkla. Şimdi madem ya yet ya bak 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 beni sinirlendirme.
Bak. Bak. Beni duyuyor musun? Ya yeter. Ya. Ne oluyor? Dalga mı geçiyorum benimle? Arkadaşlar galiba video buraya kadar. Şunu çeksem şöyle yapsam. Ya dur. Ya. Ya bu. Ya. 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 Heh. Ya. Ya. Yeter. Ben buradan bu örümceği vur, vurursam vuramadım. üç hak, kendime üç şans veriyorum. Tamam. İkincisini de vurursam çok tam son son bir hak. Geçerken vurun. Allah. Şuradan geç. Şuradan vurun. Bir tek sen de yaparsın. Bak onu bile seçmiyor. Tıklıyorum kılıca. Ya seçsene. Ya. Ben bu koyunu vurmazsam. Ya kaçtı bana ne kaç. Seni vurmam lazım. Ya bu nasıl Minecraft? Bu ne? Zıplasana. Geri git. Para ver bana. Bana para. Ben onlara para diyorum. Para. Para. bir T L. Ben onlara bir T L diyorum. Şaka şaka para diyorum. bir T L daha yeni çıktı. Madeni para. Bunlar bana göre madeni para ama para diyorum. Çünkü adı üstünde para. Nereye gidiyorum lan? Hop. Ee, çok tam birkaç tane daha çıktı. Sırf durmayayım diye durmadan koşuyorum. Yani yavaşlamayayım diye. Çünkü şey hani hızlanma şeyi. Yani bastırma bir bazen. Yani bastırma. Ya yeter. Vurmamak ne zor bir şey. Ya dur. Öldürdüm hadi al. Al sen de al. Al. Hadi bakalım. Hop havada. Headshot. Double kill oldu ha. Oraya kadar fırladı. Al şunu. Çıkmıyor lütfen.
Çıksaydı alam. Şimdi şurada bir tane mini gördüm ben. Gibi. İşte tavuk sen tek yiyeceğini biliyorsun ama. Ya Allah. Ha sonunda be. O zaman ya aşağı inelim. Heh. O zaman arkadaşlar hadi bakalım çıkıyoruz yukarıya. Bu şöyle ıslanalım, ıslanalım. Şu anda yukarıya gidiyorum. Belli zaten bulutlar yaklaşıyor. Hadi. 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 Kim acaba? Oo. Yağmurlar yavaşladı. Arkadaşlar yağmurlar yavaşlıyor ben aşağı inince. Şu anda bu arada oyundan değişik sesler geliyor. Böyle ha diye. Ya insene in. Ya. Ha, iniyoruz. O zaman hadi bakalım. Hop şöyle biraz yüksel, yüksel, yüksel. Ya. İn. İn. İn on under, in on under. Hadi be. Ya hadi. Heh. Aynen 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 aynen. Aynen öyle oldu. Ha, son aynen. Ay bak ne oldu iskele, sen bana öyle yapıyordun. Neyse arkadaşlar. Bu da bayağı uzun videolarımdan oldu ama bir tane kırk dakikalık videom vardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.